Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Kendimi şöyle tanıtayım ben. Kavacık Köyü'nün Gökmenoğlu Mahallesi'nden 13 hanede doğan 1933 yılının 21 Mart'ında dünyaya gelmişim. Leyleklerin yuva yaptığı zaman. <laughs> Daha sonra işte ilkokulu 1947 yılında bitirdik. Bir sene köyde çiftçilik ve çobanlık yaptım. Bir sene sonra şeye girdik, öğretmen okulu imtihanlarına girdik. Köy enstitüsü idi o zamanki okul. İmtihanlarında 35 kişi burada Mengen'de 48'de imtihana girdik. 35 kişiden 4 kişi kazanmışız. 4 kişi bizi götürdüler bir <coughs> buradan bir arabaya bindik, İstanbul'a giden bir arabaya. Sabahleyin erken binmiştik. Adapazarı'na vardığımız zaman her taraf kararmış fakat Adapazarı'nda öyle güzel bir ışıklar var ki floresan sanki gündüz gibiydi. O zamana kadar hiçbir şey yok o zaman da.
Mengen'de elektrik yok muydu hocam?
Biz elektriği, otobüsü falan bilmiyoruz. Bilmeden bindik.
Orada var.
İşte Adapazarı'nda vardığımız zaman çok güzel elektriklenmiş her taraf, gündüz gibi. O zaman bizim tabii hoşumuza gitti. Adapazarı'ndan İstanbul'a giden arabaya tekrar bindik. Arifiye'de indik. 1948 Eylül ayı. Eylül ayında bizi orada tekrar bir daha imtihana tabi tuttular. İmtihanı da gene kazanmışız. Birinci sınıf orta bire başladık. Bizden oradaki imtihanı kazanamayanlar hazırlık sınıfına kaldılar. Orada işte ortaokulu bitirdik. Lise kısmına öğretmen daha ziyade işte öğretmen mesleki derslerle devam ederken 1954 yılının Haziran ayında 26 gün imtihandan sonra Haziran ayında ben şey yaptım. Mezun oldum. Oradan beni şeye tayin ettiler. Yozgat'ın Boğazlayan kazası. O zamanki ismi Gürden'di. Şimdi herhalde o köyün ismini değiştirdiler. Öyle biliyorum. Daha sonra o 2 sene sonra oradan ben Düzce'nin Lazyazlı köyüne tayin edildim. Bir sene orada kaldım. Bir sene sonra da oradan Mengen'in Akçakoca köyü ne tayin edildik. 5 sene kaldım. Oradan Kuzgöl'e geldik. Kuzgöl'den Nazırlar'a geldik.
Hocam sözünüzü kesmeyeyim de o gün okullardaki öğrenci sayılarını kabataslak söyler misiniz Mengen'de?
Nazırlar'dan İlkokulları.
Köylerde.
Kavacık köyünde ben 5. sınıftayken 47'de 156 idi bizim okulumuzun sınıf mevcudu.
Tamam hocam.
Karasak geliyordu, Dereköy geliyordu, Köken geliyordu, Kavacık mahalleleri geliyordu falan. Öylece 146 idi biliyorum. O zaman Emin Öğretmen diye bir öğretmenimiz vardı. Hatta adına da Kel Öğretmen koyduk. <laughs> Anlıyor musun? Çok rahmetli, vazifesine çok dikkatli bir adamdı. Onda yetiştik biz. Daha sonra işte kendimiz de öğretmen olduk. Ondan aldığımız feyizle, köy enstitüsündeki almış olduğumuz dersler vasıtasıyla öğretmen olduk.
Hocam Mengen'e indiniz. Ben sözünüzü kestim.
Mengen'e 1967'de indim.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Orada 16 yıl öğretmenlik yaptık.
Hangi okuldaydık Mengen'de hocam?
Atatürk İlkokulu'ndaydık o zaman. Daha sonra ben 81'de emekli oldum. O zamandan beri emekliyiz, hala yaşıyoruz.
Ondan sonra yaşamımız nasıl devam etti hocam?
Yaşamım işte daha çok çocuklarımızı yetiştirdik. Benim 4 çocuğum var. 4'ü de üniversite mezunudur. Hala bir tanesi emekli olmadı. Öteki üçü emekli oldular. Biri emekli olmadı. Hala çalışıyor. Biz de buradayız. Çocuklarımızın yanına gelip gidiyoruz. Mümkün olduğu kadar işte normal bir hayatımız var. Daha sonra köy hayatında sizin şeyinizle, kireçten yapılmış harçlarla çok sağlam olduğunu anlattınız.
Evet.
Ben de size şunu anlatayım.
İnşaatlarla ilgili sormuştum hocam.
Efendim?
Köy evlerinin yapılışı ile ilgili anlatacaktınız.
Yani köy evlerinin yapılışıyla ilgili sormuştunuz. O zamanlarda bizim çocukluğumuzdaki evler hala daha öyle ahşap binalardı. O binaların tuğla dokuma veya baca harçları kireçten yapılırdı. Kireç o zaman bizim Kavacık köyünde ben 3 tane kireç ocağının yandığını biliyorum. Ve o zaman da yapılan kireçlerden sıvanan bacaların sıvasının hala devam ettiğini hala görebilirsiniz.
Çimento kadar sağlam.
Çimento yok. Çimento yok o zaman.
Çimentodan sağlam.
Çimentodan daha sağlam gibi geliyor bana. Ha dediniz ya, balyozla kıramadık. Ben de evin şeyini değiştirdim. 64'te buraya yaptığımız evin harcı tamamen söndürülmüş. <coughs> Kendimizin söndürdüğü taş kireçlerdir. Ben de duvarını yıkmak istedim. Oğlum balyozla vura vura kıramadı. Bunun üzerine size şunu anlatmaya çalışıyorum. O zaman yapılan Söndürülmedi kireci, kendimiz süzdürmek suretiyle yapılan harçlar bugün çimentoyla yapılan harçlardan bir farkı yok. Çok sağlam şeyler oluyor.
Hocam bu yıl Mengen ilçe oluşunun 70.
Harçlar oluyor.
yılı. 70 yıl oldu. Sizin mesleğe başlamanız da neredeyse aynı yıllar, eğitiminiz 54'te hemen hemen yakın.
Yok, ben 54'te başladım. 48'de Arifiye Köy Enstitüsü'ne buradan yapılan imtihanla girdik biz. Orada 6 sene kaldık.
O,
Kavacık Köyü'nden ilk defa ilkokuldan sonra şeyi bitiren, <laughs> yüksekokul diyelim veya lise diyelim.
evet hocam.
Liseyi bitiren bir kişiyim.
Hocam eğitim camiasının hemen hemen en önde gelenlerindensiniz yaş itibariyle de. <clears throat> Eğitim camiasına ve insanlara vermek istediğiniz mesaj var mı? Tavsiye niteliğinde.
Tavsiyem bugünkü ailelere şunu söylemek isterim. Özellikle kız çocuklarını okutmaları. Gerçi bizim Mengen'de önem veriliyor kız çocuklarının okutulmasına da. Çocuklarını mümkün mertebe erişebildikleri kadar okullarda eğitilmesini sağlasınlar. Çok güzel olur. Eğitim, öğretim ikisi bir arada gider. Daha çok eğitim önemli zaten. Eğitim biliyorsunuz bilinen şeyleri maharete çevirmedir. Siz kaval çalmasını veya keman çalmasını görürsünüz, bilirsiniz ama çalmak mümkün değildir. İşte o eğitim suretiyle olan bir şeydir.
Hocam çok teşekkürler. Sağlıklı günler dileriz.
Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi oldu böyle bir şey. Bir tesadüf <laughs> oldu yani.
Sağ olun.